Sırtınızda günahkar bir kadın, arkanızda Kara Leyla. Siz kendinize yaraşır yol arkadaşları bulurdunuz hep. Hah, yine bulmuşsunuz. Hâce de burada olsaydı da kötekten nasibini alsaydı o da. Belki o zaman akıllanırdı.
Yapmayın! Ayrılın! Ayrılın! Bırak! Bırak yapma! Durun! Durun! Ayrılın! Ayrılın!
Şeyhim, efendim.
Pirim.
Pehlivan Hamza, adına da namına da yaraşır iş yapmaktasın. Cenab-ı Allah gücünü kuvvetini artırsın.
Şeyh Yusuf Hemedâni, sahip çıktığınız kadının ne menen bir insan olduğunu bilir misiniz?
Şeytanın dahi el çektiği, hesap defteri kapanan biriyle senin ne alıp veremediğin olabilir? Günahkarsa ya affedilmesi için dua et yahut da sus.
Biz artık susmayacağız.
Tekkeden de, gözümün önünden de çek git. Yoksa sana zararım dokunur.
Hâce?
Bir garibin cenazesi kılınacakmış. Bağdat'ın omuzundan farz-ı kifaye yükünü almaya geldik. Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.